İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Nasılsınız? Hayatın kendisi komik, biliyor musunuz? Ne tarafa baksan komik ya. Vallahi. Ya ben komik görüyorum ya da insanlar gerçekten komik. Şimdi aklıma geldi. Hadi dedim, ben bunun videosunu çekeyim. Bir veya 2 ay önce haberleri izliyorum. Haberlere bakıyorum evde. Bir genç delikanlı, 19 yaşlarında. Borcu var, sıkıntısı var, işin içinden çıkamıyor. Yüksek bir binaya çıkıyor. İntihar etmeye kalkıyor. Yoldan geçen bir beyefendi arabasıyla duruyor. Nedir sorunun kardeşim diyor ya. Borcum var abi diyor. Çıkamıyorum işin içinden diyor. İntihar edeceğim diyor. Kaç para diyor? 500 lira diyor. Tamam diyor, sen intihar etme. Gel diyor. Ben sana 500 lirayı vereceğim diyor. Çocuk aşağı iniyor. O konuşan beyefendi de çıkarıyor, ona 500 lirayı veriyor. Hayat yaşamaya değer diyor yani. Git işini hallet diyor. Ondan sonra <laughs> aynı anda asayiş polis ekipleri geliyor. <laughs> 20 yaş altı sokağa çıkma yasağı var diye çocuğa 3000 lira ceza <laughs> kesiyorlar. <laughs> Yani anlıyor musunuz benim neye güldüğümü? Siz benim neye güldüğümü nereden bileceksiniz? <laughs> 500 lira için intihar etmeye kalkıyor. 500 lirayı bir yardımsever veriyor. Sonra devletin neferleri geliyor, polisleri. Sokağa çıkma yasağı, 20 yaş altı. Sokağa çıkma yasağı var, niye çıktın diye 3000 lira ceza kesiyorlar çocuğa. Şimdi size soruyorum, bu çocuk 3000 lira cezayı yedikten sonra kaçıncı kata çıkacak intihar etmek için? <laughs> Herhalde bu kuleler yok mu İstanbul'da?
Evet.
Herhalde kulelere tırmanması lazım. <laughs> 8-10 kat kurtarmaz onu. <laughs> Hadi iyi akşamlar, iyi seyirler.